İyi akşamlar arkadaşlar. on altı Ağustos iki bin yirmi Pazar Adana birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta üç numara Filinta kazanabilir. Daha da geniş oynayanlar iki numara Eleanor Rigby'yi ilave edebilir. Yani birinci ayak üç iki. İkinci ayakta on üç numara Rumeli Hisarı Mehmet Salih Çelik'le tek olur. Günün en sağlam tekidir on üç numara Rumeli Hisarı. Üçüncü ayakta bir numara Kara Serseri kazanabilir. Daha sonra iki numara Mapro, beş numara No Way Out, üç numara Deep Rice ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört numara Final Waltz, sekiz numara Das in the Wind'i ilave edebilir. Yani burası da bir, iki, beş, üç, dört, sekiz şeklindedir. Dördüncü ayakta beş numara İsmihan kazanabilir. Tek rakibi üç numara Summer Pictures'tur. Yani beş üç burası da dördüncü ayak. Birinci altılının beşinci ayağı, ikinci altılının birinci ayağında dokuz numara Kara Kazım, altı numara Lagon, sekiz numara Temuçin, bir numara Mismi, dört numara Yarış Bey'i ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki numara Mayla, yedi numara Litana, üç numara Korkusuz Adam, beş numara Fraser'ı ilave edebilirler. Yani burası da dokuz, altı, sekiz, bir, dört, iki, yedi, üç, beş şeklindedir. Birinci altılının son ayağı, ikinci altılının ikinci ayağında dört numara Büyük Kale kazanabilir. beş numara Can Katan, dokuz numara Ahmet'in Kızı, bir numara Atik Yıldız ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç numara Butimar, on iki numara Saygın Gölü, sekiz numara Pınaroğlum, yedi numara Kurtuluş Hanı'nı ilave edebilir. Yani burası da dört, beş, dokuz, bir, üç, on iki, sekiz, yedi şeklindedir. Böylece birinci altılıyı bitirmiş olduk. İkinci altılının üçüncü ayağında beş numara Oğlum Delil kazanabilir. Daha da geniş oynayanlar üç numara Renk Farkı, dört numara Starscream, bir numara Özdemir Bey, yedi numara Cahil'i ilave edebilirler. Yani burası da beş, üç, dört, bir, yedi şeklindedir. Dördüncü ayakta üç numara Derdi Yok Mustafa Kemal Kumbazar'la tek olur.
Dördüncü ayakta üç numara Derdi Yok tekimiz. Beşinci ayakta üç numara Sukaya Mehmet Salih Çelik de tek olur. Beşinci ayakta da üç numara Sukaya tekimiz. Son ayakta üç numara Dilber Ağam kazanabilir. Daha sonra on üç numara Sen, Semen Kız, on dört numara Talişman, dört numara İlkay, İlkayoğlu, dokuz numara Adana Zambağı'nı ilave edebilirler. Yani son ayakta üç, on üç, on dört, dört, dokuz şeklindedir. Adana tahminlerim de bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.